O yolsuzluktur, başka bir şeydir. Açık, şeffaf ve hesabı verilebilir bir şey olacaktır. İkinci şey, bunun bir müzakere edilemezler kısmı olacaktır. Her şey müzakere edilemez. Mesela çevre değerleriyle ilgili yahut kültürel mirasla ilgili e, konularda nasıl hareket etmemiz gerektiği konusunda bizim plancılar olarak geliştirilmiş bir vaziyet alışımız olması gerekir. Ve bunun üstünde bizim bir oydaşmamız bulunması gerekir. Tabii ötekileştirme siyasetinin hakim olduğu bir ortamda e, bu makul bir şekilde kurulamıyor. Yani e, biz nasıl yapıyoruz? Gerek tarihi koruma değerleriyle ilgili şeyler, gerek çevreyle ilgili şeyler, mutlak, kutsallaştırılmış mutlak e, e, pozisyonlar üretiliyor. Ve buna dayanarak da çatışma kuruluyor. Aslında bunu mutlaklaştırılarak hiçbir şey yapılamaz. Ve iyi bir korumacılık da yapılamaz. Şimdi bakın, dünyada koruma kazıları diye bir şey var. Ülke gelişiyor. Geliştiği zaman hele Türkiye'de olunca altta hepsi dolu. <laughs> Her kazdığın yerde bir şey çıkıyor. Peki biz neyi koruyacağız? Burada birinci derecede korunacak şey şu: bilgiyi koruyacağız. Nesneyi değil, bilgiyi koruyacağız. Bilgiyi korumak şu demek: geçmişte orada bir şeyler olup bitmiş ve ben onu <laughs> temizlersem o önce yok olacak bilgi. Koruma kazılarının amacı diyor ki benim bilgiyi saklamak benim görevim. Koruma kazısı yaparım, bilgiyi çıkartırım, çıkan nesneler varsa onları da alırım ama gelişmeyi engellemem. Şimdi bu Bu, bu çok anlamlı ve gelişmeyi de engellemeyen bir şey. Şimdi bizim siyasetçilerimiz ne oldu? Dünyanın finansman çevrelerinin zoruyla Yeni Kapı kazıları yapıldı. Şimdi Yeni Kapı kazıları İstanbul'un tarihini değiştirdi. Müthiş bir olay. Şimdi Başbakan nasıl bakıyor? Gecikti bizim yatırım diye bakıyor. Şimdi <laughs> bu ama tabii bir diğer bir şey var. Pozisyon var. Ya çıktı buradan metroda geçmez pozisyon. Şimdi olmaz. Yani burada e, çevre konusunda da birçok şeyde de bir makulle ilişkin bir şeyimiz var. Yani bütün dünyada da yapılan bir şey. Halbuki bizdeki problem şundan doğuyor. Demin sözünü ettiğim siyasetin ötekileştirme üstüne kurulması neticesi ve onun durumu ve bilgilerini üstünde yarattığı distorsiyonu burada da yaşıyoruz. Şimdi ben çevre ve tarihsel koruma şeylerine çok hassasım ama olup biten tartışmaları izlediğim zaman bu buruk ağzımın tadı gelmiyor. Yani buruk kalıyor. Yani burada e, ciddi bir, tabii bir başka konu var. Yine o büyük büyük proje diye bir olayla karşı karşıyayız. Büyük proje tabii kentin hemen şeyin, ülkenin işte şeyi geliştikçe, yatırım kapasitesi geliştikçe büyük projeler gündeme geliyor. Büyük proje içsel olarak bir çelişki taşıyan bir şeydir. Şimdi hemen hemen toparlayayım. Bir saat olmuş bile.
Yok yok. Konuşabiliriz efendim yani çok <laughs> tatlı konuşuyorsunuz.
Ama şimdi büyük proje, diyelim ki büyük projeye referandumla karar vereceğiz. Tabii referandumla karar verirsen ne olur? Büyük projede kentin tümünün bir genellikle bir yararı vardır. Ama büyük proje kendisinin geçtiği yerdeki adamları da tarumar eder.
Şimdi oyla hesap etsen o proje evet çıkar, o adamlar da sefil olur. Bu oylama problemi değildir. Burada bizim büyük projelerin bir parçası olan fonlar oluşturup kompansasyonları o fonlardan karşılamamız gerekir. Dünyada biraz böyle yapılıyor. Yan planlar olması. Stratejiniz vardır, müzakere edersiniz, uygulama aşamasında ne kadar geciktirerek yaparsanız uygulama planını, yeni gelişmelerden, yeni fırsatlardan yararlanma imkanınız ve daha doğru, daha işe yarayan plan yapma ihtimaliniz artar. Ee, demek ki böyle planı yapıp alt kademeleri dondurmak yerine müzakereye açış açık ama müzakere koşullarını söyleyeyim, şeffaf vesaire, e, mümkün olduğu kadar daha sonra sağlamak. Şimdi burada karşımıza bir başka soru ortaya çıkıyor. Değişik ölçeklerdeki kararların, stratejik kararın müzakere edilme biçimiyle uygulama düzeyindeki kararın müzakere edilme biçimi aynı olamaz. Her biri için ayrı müzakere biçimleri, süreçleri ortaya koymak gerekir. Ve bir anlamda demin sözünü ettiğim stratejik planın organik bir parçası müzakere süreçlerinin de dizayn edilmiş olması lazım. Müzakere süreçleri, bakın günümüzde gelinen noktada, şimdi biz, biz eski jenerasyon plancı olduğumuz için, yani bizim önümüze bir plan koyulunca biz hemen onu eleştiririz. Oraya onu koyma da bunu buraya koy, buraya bilmem ne falan. Şimdi burada plana bakarak yapılan eleştiri dıştan bir eleştiridir. Teknisyenin dıştan eleştirisidir. Eğer siz katılımcı süreçler üstünden geliştirilmiş bir planla karşı karşıyasınız, bunun eleştirisi sürecin kalitesi üstünde olabilir. Sonuçlarından çok. Uyduruk bir süreç, katılımcı diye katılımcılık yapmış farz edelim. Göstermelik katılımcılık yaptıysa onun planından çok yaptığı şey. Çünkü bakın burada bizim bir temel kriterimiz olması gerekiyor. O da emrivakilere kapalı olmak.
Katılımcılıktan, katılımcılığın sonu nedir? Adam herkes biliyor, bilir. Yani e, halbuki bizde katılımcılık gizli kapılar arkasında yapılıp e, işte oldu bitti maşallah haline gelirse o zaman olmuyor tabii. Sürecin kendisi. Şimdi burada şöyle bir durum var. Bu katılımcılık meselesi gelince. Onu da söyleyeyim, susayım. Şimdi katılımcılık meselesinde bana hep soruyorlar. Hocam biz katılımcılık yaptık olmadı. Bir türlü olmuyor bu katılımcılık. Şimdi katılımcılığın olması, biz zannediyoruz ki insanlara hadi gelin katılın deyince herkes hala işini gücünü bırakıp gelip katılacak. Öyle bir şey yok. Herkesin işi zamanıdır bilmem ne. Katılımcılık bir e, özenle tasarlanması gereken bir şeydir. Öyle katıl diye herkes falan gelmez. Nazını çekeceksin, ön hazırlığını yapacaksın, bilgilendireceksin, uygun laf söyleyecek adamları toplayacaksın. Tasar, yani tasar, yani ondan bir şey almak istiyorsan. Şimdi ve şöyle deniyor. Biz tasarımcılık, ya bir katılımcılık yaptık, kötü oldu, çalışmıyor. Şimdi eğer katılımcılığı tasarım becerisinin yerine geçen bir araç olarak düşünürsen, katılımcılığı meselesini yanlış tartışmış olursun. Katılımcılık nedir? İnsan onurlu yaşam, onurlu yaşam hakkından gelen bir temel insan hakkı. Şimdi o zaman katılımcılığı bir tasarımın kalitesini geliştiren bir şey olarak düşünmeyip, bir insan hakkının yerine getirilmesi olarak düşünürsen, o zaman bana e, çocukların sorduğu bak katılımcılık yaptık olmadı şeyine benim vereceğim cevap gayet nettir. Kötü katılımcılık yapmışsın. Senin <laughs> yani tasarı, ortaya çıkan tasarımının iyi olmasının ön koşulu o katılımcılığı becermiş olmana bağlı. Beceriksizlik varsa o beceriksizlik katılımcılarda değil sendedir. Şimdi böyle bir bakış açısı geliştirilebilir. Sanıyorum burada bırakayım. Ee, Şeyi yani sanıyorum bir böyle bir üstünde düşünebileceğimiz mevcut planlama meselesini, kentlerin dönüşümünü ve demokrasiyi iç içe sokabileceğimiz bir şey tartışma oldu. İşte sorularınız varsa tabii cevap veririm.
Çok teşekkür ederiz.